Merhaba sevgili arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreğini kıskandıran bir lezzet, yılların efsanesi banyolu sigara böreği tarifini sizlerle paylaşacağım. Ee, ve hemen yapılışına geçelim. Böreğimiz için gerekli malzemelerimiz iki yüz gram e, lor peyniri ince doğranmış maydanoz ile e, karıştırdım. Bu şekilde hazırladım. bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta sarısı, susam ve üç adet yufka kullanacağım böreğimiz için. Şimdi sosunu hazırlayacağız. bir su bardağı suyumuzu ilave edelim. Bardak ölçüm iki yüz mililitreliktir. bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettikten sonra karıştıralım. bir adet yufkamızı serelim ve hazırlamış olduğumuz sosumuzdan dökelim. Her tarafına eşit şekilde sürelim. İkinci yufkamızı da üzerine serelim ve tekrardan sosumuzdan sürelim. Üçüncü yufkamızı da üzerine serdikten sonra ekmeğimizin ve sosumuzu üzerine az süreceğiz. Soslu yufkalarımızı dört eşit parçaya keselim. Her bir parçamızı da üç eşit parçaya keselim. Dilim dilim kestiğimiz yufkalarımızın üzerine peynirlerimizi ilave edelim.
Bu şekilde hazırlayalım. En geniş kısmından uca doğru çok sıkı olmayacak şekilde yufkalarımızı saralım. Çok sıkı sarmayalım, çok da geniş sarmayalım. Bu şekilde hazırlayalım. Böreğimizin içerisine e, lor peyniri yakıştığını düşündüğüm için tam yağlı e, lor peyniri kullandım. Siz kendi isteğinize göre e, istediğiniz malzemeyi tercih edebilirsiniz. Ve bu şekilde e, ekmeklerimiz bitene kadar hazırlayalım. Artan sosumuzun içerisine e, sarmış olduğumuz yufkalarımızı bu şekilde batırıp çıkartalım ve tepsimize yerleştirelim. Böreklerimizin üzerine bir adet yumurta sarısını sürelim. Bu şekilde böreklerimizi hazırladıktan sonra e, dondurucuda saklayabilirsiniz. Özel günlerinizde, misafirlerinizde hazır e, çıkartıp fırında yumurta sarısını sürüp e, pişirebilirsiniz. Üzerine e, susam serpiştirelim. Ve fırınımızda yüz seksen derecede altı ve üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Böreklerimizi fırınımızdan çıkardım. Soğuması için bekletelim. Çıtır çıtır banyolu sigara böreğimizi sizlere göstermek istiyorum. Şimdiden yapıp ve deneyen herkese afiyet olsun. Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.